Hızlı deste oynayanlara selam olsun. Dünkü videoda az kullanılan kartı seçmiştik. Bir kere yorumlarda gördüm birkaç defa. Bugün de fazla kullanılan kartı seçeceğiz. Oyunun sesini bir tık kısayım, bana fazla geliyor. Ya burada şövalye her türlü fazla kullanılıyordur. Kara Prens şimdi sadece çift prens destelerinde bir de dev destelerinde bulunuyor. 3 silahşörü zaten bu. Balonun kullanan var. Bu yıldırım. Yıldırım daha az. Aa pardon, yanlış seçtim. Oklar seçecektim. Şimdi fişekçi mi? Fişekçi ya. Fişekçi daha fazla kullanılıyor. Bol şans diyelim. Fişekçiyi bırakalım. Bir de Valkür. Hasar yemeyelim. Zaten okları vardı doğru. Biz vermiştik. Şimdilik bir destek vermeyelim ona. Gitsin. Tamam, 3 silahşörü verebiliriz. Bizde yıldırım. Yani onda roket olma şansı yok neredeyse. Alev topu var. Bunun önüne koçbaşı. Keşke bunun önüne yaramaz atabilseydim. Kalabalık bir kart atarsa. Güzel, iyi bir hasar verdik. Ve şu anda vermeye devam edeceğiz. Bir şey atmazsa. <coughs> Ulan hasta olmuşum ya. Kara Prens nasıl şarjlanmadın be şerefsiz? Şöyle fişekçi bırakayım. En azından bir tane vursun, ondan sonra ok yesin kafasına. Oha, Kara Prens vurdu lan. Adam enayi çıktı. Köprüden yaramaz. İksiri çok az. Şimdi bir Valkür bırakalım. Arkasına belki koçbaşı koyarım. Oduncu atacak zaten. Oduncu atarsa testten mi girsek? Buradan gireceğiz ya, gitsin. Bir an dedim ki Kara Prens'i de bırakayım mı kendi kendime? Yok dedim, gerek yok, abartma şerefsiz. İkisini de halleder Kara Prens. Güzel. Devam. Şöyle bölelim. Sağlı. Önden bu. Çok güzel zamanda bastık var ya. Bir de buradan evrimli koçbaşı.
Git aslan evladım. Kara Prens. Fişekçiyle vurabiliriz. Oklar attıktan sonra yaramaz. Yaşlıca da atacak. Hadi be, yerini tahmin edemedik ya. Neyse olsun. Pezevenge bak, oduncu balon oldu. Biz verdik ya balonu. Ondandır. Düşünsenize dondurma atıyor. Oklar geliyor zaten. Ya fişekçi attığında zaten oklar adam hediye gibi yolluyor. Koçbaşı. Böyle oduncu gelebilir. Çok güzel. Vur! İşte bu. Ben bu modu sevdim ya. Çekilişi çok güzel. Normalde çok oynamıyorum. Ulan son açtığım 10 sandık neredeyse bir yıldız bile artmadı. Şimdi burada iskelet fıçısı yeni geldi. O muhtemelen daha az kullanılıyordur. O yüzden Goblin fıçısı. Burada eşit hemen hemen ama bence kasırga daha fazla kullanılıyordur. Çünkü Barbar ile hel desteğe gitmiyor. Burada zaten boşluk en kötü büyü neredeyse oyundaki. Buradaki de Valkür. Valkür her türlü daha fazla kullanılıyor. O değil, boşluğu verdik, kıvılcımı verdik adama. Nasıl keseceğiz biz kıvılcımı? Şöyle bir yoklayalım. Valkür'ü hemen bırakmayalım. Önce bir şifacı. Alan hasarı vuran kartımızı göstermeyelim hemen. Tamam, tersten fıçı bırakalım. Kıvılcıma iksir atamaz. Önüne dev gibi bir tank atarsa defansif mezarlık artı silahşör yaparız. Bence yapmalıyız. Önüne bir şey gelecek gibi hem de. Şöyle defansif mezarlık mecburen. Bir de ateş ruhu. Patla. Sağlam hasar yedik ama biz de şimdi hasar vereceğiz. Silahşöre hayalet atar mı? Silahşör vurdu, güzel. Çift taraflı vurabildik.
Lan yaramaz ne vurdu lan öyle? Bu kadar fazla vuruyor muydu? Sen şöyle bir şifacı al. Şifacı mezarlık. <laughs> Bir dakika, kıvılcımı şöyle mezarlıkla azaltabilir miyiz? Olmadı bir de dondurma basarız. Oğlum yaşlı cadı ne geziyor sende? Dondurma olduğunu bilmiyor muydu bu? Dondurmayı bize o vermedi mi? Kule gitti. Bari 3 taç yemeği. Lan Kıvılcım öl ya. Vallahi öl öl. Öl. Kıvılcım öl Allah. Allah'ım ya Rabbim. Sabır ver ya. Diğer kule de gidiyor. Ya Kıvılcımı durduracak bir şeyimiz yok. Şöyle Valkür mezarlık yapsak. Buraya da evrim fıçıyı yollasak. Belki iki taç alırız. Ateş ruhu. Şöyle bir silahşör. Dondurma. Al o kuleyi. En azından iki taç almış olalım ya. Bir dakika, kasırgayla şöyle çeksem. Allah kahretsin. Emoji atma. Emoji atma. O emojiyi alırım çeviririm. Geldiği yere geri yollarım. Şerefsiz ya. Bütün moralimi bozdu. Zaten kıvılcıma hasar veren bir şeyim yok. Tutabilecek bir şeyim yok. Çerçöpüm yok. Aa, yanlış kartı seçtiğim yıldırım daha fazla kullanılıyordu. Ne oluyor ya bugün? Balon her türlü daha fazla kullanılıyordur. Elektro dev Pekka'dan Mega Şövalye'den kullanılmıyor. Burada silahşör. Burada bence Prenses. Cehennem Ejderhası iki destede falan var. Şimdi bol şans. Bir de avradına bakalım adamın. Köprüden Prenses. Oyunun en şerefsiz hamlesi. Şöyle yaşlı cadı. Oradan bir domuz çıkaralım. Sonra bir köstebek. Şöyle kasırgayla çekeyim mi? Ne diyorsunuz? Alan hasar veren kartım yok mu benim ya? Yaşlı cadı vur kuleye. Of. Nenem ya. İşte benim nenem. Şöyle boşluk.
Lan aptal boşluk aptal ya. Boşuna kullanılmıyor değil yani. Bok gibi kart. Kullanılmamasının sebebi var. Balon basayım. Havaya vuran kartı yok gibi. Doğru dürüst. Ananın doğru ya. <laughs> Cehennem ejderi vermiştik. Unuttum ya. İşte B12'nin önemi. Vur nenem. Hadi. Yaparsın. Bence bu maç fena sıçtık ya. Adam güzelinden bir yaslayacak gibi bize. Orayı durduramayız, yok. Tersine silahşör bırakacağız. Hem orayı savunacağız. 3 tacı. Hem de diğer taraftan atak yapacağız. Köstebekte kule kaybediyorsan çapraz kuleyi almak gerekiyor. Adam orospu çocuğu çıktı. At bir de cehennem ejderhası. Biliyordum. Ya şimdi cehennem ejderhasını çıkarttık adamın. Balon basabiliriz. Ölme silahşör. Bir şey hata atarsa doğru yıldırım. Seni bir iyileştirsem. Birkaç tane vursam bari, en azından bir tane falan. Oğlum ben nasıl alacağım kuleyi? Evrimli köstebek bassak şöyle. Evrimli köstebek artı balon yapsak. Kasırgayla da cehennem ejderhasını çeksek. Oğlum 3 tacı yedik amına koyayım ya. Orada iksirde tasarruf etmeye çalıştım. Orospu çocuğu niyeyse emoji attı. Burada gelen rakiplerin hepsi piç. Hadi bir kez daha. Bakalım. Alev topu her türlü daha fazla kullanılıyor. Burada balıkçı. Balıkçı birden fazla destede var. Burada Mega Minyon mu, İskelet Ejderhalar mı? Bence İskelet Ejderhalar. Daha fazla destede kullanılıyor çünkü. Bu zaten evrim fıçı. Yani destemiz güzel gibi. Bol şans. Hadi bakayım. Fıçıyla başlayalım. Ne yapacak? Oo, adam ön tarafa atmış. Yanlış attım balıkçıyı. Düşünsenize buradan golem, golem demişim. Şey basıyor, dev iskelet. Varille indirelim onları. Bizde golem gece cadısı var. Oyunun en eski kombalarından biri. Şöyle bir gece cadısını bırakalım arkadan. Yavaştan şey çıkarsın, yarasa çıkarsın. Hadi bir çılgınlık yapalım mı? Bastım arkadan golemi. Sağ, sol tarafı bıraktım.
Şöyle iskelet ejderhalar. Onlar da o yanansınlar. Ya iskelet ejderhalar çok hızlı gidecek. Savunmamız lazım. İskelet ejderhalar önden gidecek çünkü. Bakın şöyle alev topu atsam. Fazla vururuz da dönüşü sıkıntı olur lan, doğru. Şöyle bir balıkçı önce. Bir de varil basarım. Yeter galiba. Defansif fıçı atalım. Çok güzel. Oğlum şifacı ölmemiş mi lan? Niye? Ben öldü diye bıraktım. Oraya bakmadım bile. İki tane pezevenk gidiyor işte sağlı sollu. Sağa bıraksam mı? Yoksa sağdan mı golem atsam? Bence sağdan golem atayım. Adam kontra atağa geldiğinde o kuleyi bırakırız. Kontra atağa çıkarken adam atağını destekliyorken biz de soldan gireriz. Önce oğlum sanki bizim deste full efsanevilerle doldurulmuş gibi. 2017'de yaptığım desteler gibi. Şöyle alev topu. Çok güzel. Şöyle fıçı. Orada golemitler tanklıyor. Çok güzel. Çok güzel. Vuruyoruz. Hadi. Alamadık kuleyi. Golem atacağız mecbur. Yoksa savunamayacağız. Yine savunamayacağız. Görüyor musun nasıl patlıyor? Hadi goblin fıçısı. Bir de alev topu. Çok güzel. Tamam. Geri oyundayız. Tekrar oyundayız. Gece cadısı. Oğlum adam 3 taca geliyor. Gelsin varil atarım. Tamam, atlattık bu hata. Ortadan golem artı goblin fıçısı yapacağım. Orada yarasalar çok birikecek. Şöyle goblin fıçısı. Çok iyi, çok iyi. Vuruyoruz. Bayağı vurduk. Çok güzel vurduk. Biraz kart toplamasına izin verdik. Oo, alev topunu yanlış attım. Maç kaybetme sebebi. Elektro. Evrimli fıçı. Defansa.
Oğlum kaybettik ya sanki. He? Sıçtık batırdık. Orada bir alev topunu kaçırdık var ya. Niye böyle bir emoji attın? Beni yalamak mı istiyorsun? Ne? Ne bu yani? Bugün niye herkes emoji atıyor? Ben onu anlamıyorum. Oğlum ben niye bok gibi oynuyorum ya? Burada evrimli koçbaşı daha fazla kullanılıyordur. Elektro büyücü. Dev goblin. Mezarlık çok az kullanılıyor. Sadece küreselde çok kullanılabiliyor. Onun dışında hep dev goblin daha fazla kullanılıyor. Burada haydut daha fazla kullanılıyor. Bu son maç bu arada. Bol şans. Hadi bakayım. Hadi lan koçbaşı dondurma yapsak mı, ne diyorsunuz? O patlasın bir elektro. Oğlum ne alıyor ya? Sokacağım ben böyle işe ha. Elektro siktirdin orada kendini. Geri zekalı. Piç vuracak. Yapacak bir şey yok. Korumada atarsam direkt kuleyi kaybetme sebebi zaten. Amına koydu kulenin. Tersten dev goblin koçbaşı dondurma yapsak mı, ne diyorsunuz? Aynen. Elektromuz yokken o da saldırmak istiyor. Yok lan orayı bırakmayak. Şöyle bir tane şok birliği sola gidecek şekilde ayırak. O tutar onu. Oraya bir elektro. İki tane çarpan kartımızın olması çok güzel. Rakibin cehennem ejderhasını çalıştırmayacağız. Tersten koçbaşı. Adamın iksiri az bize göre. Vuracağız. Eyvallah. Koçbaşı adamsın. Dondurma atayım mı? Hadi atayım. Ananı sikeyim. Göremedim ki adamın canını. Nasıl da basıyor. Nasıl da basıyor. Orospu çocuğu nasıl da basıyor. En azından 3 taca gelmeyecek. O yüzden boşluk attım. Orospu çocuğun elinde cehennem ejderhası var şimdi. Bir dakika lan, iksiri az oğlum. Bu herif iksiri kökledi az önce. Vur. Aptal herif. Arkadan korumalar. Şöyle evrimli koçbaşı. Oğlum ne bu ya? Ne, bu, rakiplerin kartları niye bu kadar güçlü? Vur. Tamam o vurur. Bu sefer kaçırmayayım. Az önce mal durumuna düştük. Şöyle dev goblin.
Şöyle boşluk ölsün o. Tersten koçbaşı. Dondurmam gerekecek mi? Gerekecek. Yoksa vurmayacaktı. Adam da şaşırdı bu arada. Ortadan Barış bir hamlesi. Uç. Lan gerizekalı herif. Ya büyülü okçuyu öldüremiyor boşluk ya. Korumalar. Elektro gel, elektro gel, elektro, elektro. Lan 500 düşme hasarı mı olur lan? Zıpla ona. Evrimli koçbaşı. Tamam. Yıldırım kullandı. Çok iksiri kullandı. Dev goblin artı dondurma yaparsam tamam. Barbara odaklanmasın o kule. Dondurma. Vur. Vur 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 vur. 400 kaldı. Tek boşluk. Ne oldu lan? Ne oldu? Kurtarıyor muymuş seni o elektro demişim ya, cehennem ejderi. 4 yıldız bir şey ver. Oğlum altın vermekten ne hal oldum lan ben. Altın almaktan ne hale döndüm. Belki flama çıkar, hadi bakayım. Ağzına sıçayım. Oğlum ne güzel kafiyeli oldu lan. Neyse şöyle klandakileri de bağışla yapayım, sonra videoyu kapatırız. Evet, bugün berbat oynadım. Niye bilmiyorum. Yanlış seçimler yaptık birkaç defa. O yüzden görmezden gelin. Umarım siz iyi eşleşmeler alırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.